Efendim merhabalar, hürmetler, saygılar. Nasılsınız, iyisiniz, nasılsınız ayakları, hoş geldiniz sedaları. Bitirdik bu faslı. Hemen, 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 hemen bugün e, konuma geçmek ister, istiyorum. İstemiyorum <laughs> diyecektim, az kaldı. Sakın insanın fikri de zikri de odur demeyin. Hocam sıkıldın mı sizden? Na mümkün. Mümkün değil. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım efendim. Şimdi evet, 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 evet. Muhterem arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Hemen küçük hazırlığımı yapıyorum ve sizde. Evet. Bugünkü konumuz e, arzın fiyat esnekliği ya da kısaca başlıkta da görüleceği üzere arz esnekliği. Arkadaşlar e, elastikiyet, elastik ya da esneklik konusunu daha önce talepte de görmüştük. Neydi? İşte fiyattaki değişim karşısında talep edilen miktarın buna tepkisi, belki de tepkisizliği. Bunu ölçen kavram talep esnekliği idi. Şimdi arzın fiyat esnekliği, takdir edersiniz ki üreticinin yani firmanın piyasadaki fiyat hareketleri karşısında tepkimesini ölçecek. Bakın ne diyor? Fiyattaki yüzde değişmelerin. Bakın buradaki yüzde değişmeyle kastettiği, fiyattaki yüzde değişmeyle kastettiği artış da olabilir, azalış da olabilir. Arz edilecek mal miktarında yani Q S'te yaratacağı artış ya da azalış. Ama hep söyledim, benim olmazsa olmaz tüyolarım vardır. Tüyo demedim. <laughs> Hatırlıyorum efendim. Tüyolarım vardır. Elastikiyet ya da esneklik kavramlarında olmazsa olmaz nedir biliyor musunuz? Zaten bir kesir, bir bölme. Yüzdesel formunda kat'i kural şudur. Bunu talepte de söyledim. Şimdi de tekrar ediyorum. Şu. Yüzde delta bölü yüzde delta. Bakın delta bölü delta dersen marjinale takılırsın. Yüzde delta bölü yüzde delta. Yani bağımlı ve bağımsız değişkenlerdeki yüzdesel değişimlerin birbirine oranı kesinlikle ne olduğunu bilmiyorum. Konunun elastiki, esneklik ile ilişkilidir. Konumuz arzın fiyat esnekliği. Fiyattaki yüzde değişmelerin arz miktarında meydana getireceği yüzde değişme. Kısacası şu. Diyelim domates üretip satan X firması Sensin. Domates fiyatları piyasada yükseldikçe daha çok üretmek ve satmak istiyorsun. İşte fiyatlar yükseldikçe ne kadar üretebiliyorsun? Fiyatlardaki değişime ne denli tepki verebiliyorsun? Yani bir nevi bir nevi aslında arzın fiyat esnekliği, şuraya bakın, bir yorum katayım, buraya bakın. Firmanın yani üreticinin, üreticinin, üreticinin dikkat edin buraya, üretim kabiliyetini de sınar. Ne kabiliyetini? Üretim kabiliyetini, üretim kapasitesini sınar. Kapasitesini sınar. Niye? Çünkü fiyat yükselince, evet domatesin biri fiyatı yükselince daha çok üretmek isteyeceğim. Ama bakalım üretim parkurum, üretim imkanlarım, üretim olanaklarım buna yeterince imkan veriyor mu? Demek ki arz elastikiyeti üreticinin piyasa değişimleri karşısındaki tepkisini ortaya koyuyor. Peki e, aşağıda denkleme bakalım arkadaşlar. Arz esnekliği. Bunu defalarca taleple söyledim. Esnekliğin yüzdesel formlarında yukarıda dikkat edin miktardaki yüzdesel değişim, aşağıda fiyattaki yüzdesel değişim. Bunu binlerce defa söyledim. Hangi esneklik türü olursa olsun yukarıda yani bağımlı değişken miktardaki yüzdesel değişim, aşağıda yani bağımsız değişken fiyattaki yüzdesel değişim. Bunların zaten detaylarını talepte yapmıştık. Hatta küçücük bir hatırlatma yapayım. Müsaade edin. Biraz şunu açayım. Hemen geliyorum. Hemen buradayım. Mesela delta Q S nedir? Miktardaki arz miktarındaki değişim. Onu nasıl yapıyorduk? Q iki eksi Q bir. Son rakam eksi ilk rakam. Bölü Q S dediği tekrar ilk rakam. Fiyatta da aynı kural. P iki eksi P bir. Son rakam eksi ilk rakam. Pardon, bu P bir olacak, özür dilerim. Bölü ilk rakam. Arkadaşlar yalnız talep esnekliğini altyazıda gireceğim. Şu an geçiyor mu geçmiyor mu bilmiyorum. Negatif olduğunu biliyoruz. Arz esnekliği kesinlikle pozitif değer alır. Zaten yukarıda nedenini yazmışım. Bir önceki videoda da söyledim. Neden? Çünkü fiyat arttıkça arz edilen miktar da artar. E artı bölü artı hop hop nedir? Artıdır. Ya da ya da ya da ya da ya da ya da aynı şey fiyat düşünce arz edilen miktarda düşer. Yani eksi eksi. Eksi bölü eksi gene artıdır. Yani paydadaki harekete pay aynı şekilde aynı yönde tepki verir. Neden? Arz kanunu gereği. Fiyatla arz miktarı arasında doğru yönlü ilişki vardır. Neden? Daha çok kazanmak Arzusu ve hırsı. Sattığın malın piyasada fiyatı yükseldikçe o maldan daha çok üretir ve satabilirsen daha çok hasıla ciro elde edebilirsin. Evet, arz esnekliğini son kez formülize ediyorum. Arz miktarındaki yüzde değişim bölü malın fiyatındaki yüzde değişim. Pay yani arz miktarındaki yüzde değişimi açılımını her iki şekilde de gördünüz. İki miktar arasındaki farkı al. İlk miktara böl. Fiyattaki yüzdesel değişim değişim için ise iki fiyat arasındaki farkı al ve P bir diyorum buraya. İlk fiyata böl. Bu kadar arkadaşlar. Ee, bununla ilgili çok basit sorular çözebiliriz. Birlikte siz kendiniz de çözebilirsiniz. Yalnız ne olur ne olur unutmayalım. Giffen malları hariç talep esnekliği negatif değer alırdı. Talep kanunundan dolayı. Ama arz esnekliği arz kanunundan dolayı kesinlikle pozitif değer alır. İstisnası yoktur. Love story gene rüzgar gibi geçti. Tamam, ben kaçar. Bana müsaade. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.